Mutlu günler sevgili izleyiciler. Yayınımıza hoş geldiniz. Evet, bugün nelerimiz var? Hem dolarda hem de euroda kademeli artış devam ediyor. Bizim yayın yaptığımız dakikalarda dolar 28.63, euroda 30.67 seviyesinde. Diğer taraftan motorinin pompa fiyatına yansıyan bir indirim var. 1 lira 60 kuruş indirim geldi. Diğer taraftan Profesör Doktor Şenol Babuşçu'nun bir tweet'i vardı ki her yerde de haber oldu. Zombi ve yüzdürülen şirketlerin bundan sonra nasıl bir sıkıntıya düşeceğini, çünkü yakın izlemedeki ve yeniden yapılandırılmış kredilerin ne kadar olduğunu anlatıyor. Aslında Bayram Bey bunu çok uzun zamandır, bir, bir buçuk senedir anlatıyordu. Yeni haber yapılmış oldu ama onun üzerine de bir konuşalım. Bir de Toyota Türkiye CEO'sunun önemli bir açıklaması var. Bundan sonra araç fiyatları ne olacak? Biraz da ona bakacağız. Bayram Bey de karşımızda, başlayalım o zaman. Merhaba Bayram Bey.
Merhaba Ebru Hanım.
Evet, Şenol Hoca şöyle diyor. Faizler zirve yapınca 2 yıldır düşük maliyetli krediye alışık olan şirketleri bundan sonra zor günler bekliyor. İşte yakın izlemede ya da yeniden yapılandırılmış krediler 700 milyar lirayı buldu. Zombi ve yüzdürülen şirketler için artık sıkıntılı bir sürece giriliyor diyor. Bize bunu biraz anlatır mısınız? Aslında siz çok uzun süredir sürekli bunların aslında yakında patlayacağını <laughs> anlatıyorsunuz ama böyle bir tweet atınca da aslında her yerde haber oldu. Yeniden gündem oldu. Biraz anlatır mısınız bize ne olacak peki bundan sonra, nasıl bir sıkıntılı sürece girilecek? Bunun etkisi ne olacak?
Ebru Hanım, bunun piyasaya bence çok etkisi olmaz. Oradan başlayalım. Zaten bu şirketlerin istihdama da doğru düz katkısı yok. İhracata da doğru düz katkısı yok. Hatta hiç katkısı yok. Üretime de hiçbir katkıları yok. O zaman bu firmaları biz niye yüzdürdük? Bu firmalar kamu kaynaklarıyla yüzdürüldü. Dolayısıyla bu şirketlerin batması gerekiyor. Ekonominin toparlaması için başka enflasyonun ana kaynağı da bu. Bu şirketlerin ekonomi hiç katkısı yok ve bu şirketler maalesef bunun içlerinde az çok bir şeyler yapmaya çalışan var mıdır yok mudur? Vardır. Ama bunlar çok azınlıkta. Bunlar ekonomiyi kanını iliğini emiyor deyim yerindeyse. Bu şirketlerin batması gerekiyor. Tamam mı? Çünkü kendi öz kaynakları, bu şirketlerin sahipleri kendi öz kaynaklarını kullanmıyor.
Hı hı.
Tamamen devletin ve özel sektörün, ki özel sektörde çok azdır bunlar, kamu kesiminde çok yüksek. Zaten bu şirketler hep yüzdürüldü şimdiye kadar. Yüzdürülmesine bir anlamı yoktu. Bunların gitmesi lazım. Gerçekten üretim yapan, kendine pazarını hazırlamış, vergisini zamanında vermiş, SGK'sını zamanında ödemiş firmalar yüzdürülmesi lazım. Ama onun dışındakilerin batırılması gerekiyor. Çok var. Batması gerekiyor daha doğrusu. Kendi kendine selektif olarak ekonominin işleyişinde, doğru işleyişinde bunlar zaten hayat yer bulamazlar. Bu şirketlerin birçoğu da kağıt üzerindeki şirketler. Dolayısıyla bunların piyasadan çekilmesi gerekiyor.
Bence 700 milyar rakamı da az. Halen yüzdürülenler var muhtemelen. Bu rakam daha da artacaktır. Yani bu kocaman bir ekonomi içerisinde yaklaşık işte 8 trilyon TL'lik bir ekonomi de 700 milyar bir şey değil. Bunların piyasadan çekilmesi gerekiyor.
Evet.
Bu firmaların şu an kaynak bulması pek mümkün değil. Kimse de bunlara kaynak vermez zaten. Özel sektör zaten vermez. Bunlar özel sektörden kredi alamadıkları için kamu kesimine gidiyorlar. Ben de eskiden kamuda bankacılık yaptığım için söylüyorum. Kamu kesimine gidiyorlardı. Zaten kamu kesimine giden kredi almak için yatırım kredilerini hariç tutuyorum. Kredi alanlar zaten özel sektörden gönderilmiş firmalardır.
Hı hı.
Bunun herkes bir tarafına yazsın.
Evet.
Çok net. Eğer özel sektör kredi vermiyorsa kamu kesimi hiç vermemesi lazım. Çünkü o kredi geri gelmeyecektir zaten.
Evet. Peki şöyle de diyor, bunun yarısı batık kredi durumuna düşecek. Bu hem şirket hem de bankalar açısından sıkıntılı bir durum diyor. Peki bankaları etkileyecek bir durum mu?
Tabii çok ciddi risk. Çünkü bankaların batan her krediye karşı, ki birçoğu batırmıyor, yakın izlemede tutuyor vesaire de tutuyor ama her krediye karşı öz kaynaklardan kaynak ayırması gerekiyor.
Hı hı.
İşte bunu nasıl ayıracaklar, nasıl ayıracaklar bunu hep beraber göreceğiz. Dolayısıyla bankalar açısından da bu çok ciddi risk. Özellikle pandemi döneminde ve pandemi döneminin sonrasında. Bu şirketlerin yüzdürülmesi için hatırlıyorsun şirketlerin batırılması yasaklandı, kanuni takip alınması yasaklandı falan, bir sürü kararlar çıktı.
Evet.
Abuk subuk. Bunlar hepsi yanlış. Normal firmalar zaten üretim, istihdam yapan firmalar, ihracat yapan firmalar zaten yürüyordu.
Hı hı.
Ama bunların şu ana kadar yüzden artık bu ekonomik koşullarda yüzdürmesi mümkün değil. Çünkü faizler çıkacak. Bunların bu faizleri ödemesi mümkün değil. Çıkmak zorunda faizler. Bugün Merkez Bankası'nın politika faizi %35. 40'a çıkması lazım, 45'e çıkması lazım. Ama kredi faizi öyle değil.
Evet.
Kredi faizleri şu an bileşik faizler %70 ile 96.9 arasında değişiyor rakamlar. 96.9 da bakın %70 arasında. Politika faizi 35'te olması bir şey ifade etmiyor şu an. Çok anlamlı değil. Bir tek kamu kesiminin, hazinenin yurt dışından veya içeriden borçlanmasına daha ucuz finansman sağlıyorlar. Halkın cebindeki parayı alarak doğrusunu istersen enflasyon karşısında halkın mevduatını eritiyorlar, tasarrufunu eritiyorlar. Hazine ucuz para bulmaya çalışıyor. Bu da yanlış bir sistem. Ama şu an gerçek faizler 95-96 özel sektör vermiyor. Kamu kesimi de oraya doğru gelmek zorunda kaldı. Çünkü hazine kamu kesiminin, kamu bankalarının görev zararlarını artık karşılayamaz.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Sonuçta bunlar da o şirketlerin kullandığı kredilerin ödenmemesi ne yapacak? Hazine öz kaynak ayırması lazım. Kamu bankada ne yapacak? Hazine gidecek. Hazine kimden alacak? Senden benden alacak. Başka alacak kimse var mı? Ücretten alacak.
Sonuçta halk bütün faturayı yeniden halk ödüyor. Bu şirketlerin batması gerekiyordu. Ekonomiye çok büyük kamburları vardı ve şu anda batıyor. Ben burada asıl tüketici kredilerinden korkuyorum. Doğrusunu isterseniz.
Hı hı.
Şimdi bugün bir rakam yayınlandı. Bizim KMH dediğimiz ya da bazı bankaların artı para dedikleri bir kredilendirme sistemi var.
Evet.
Yani kısa vadede eğer bugün borcunu ödeyemiyorsanız temerrüde düşmeniz için banka size kısa vadeli bir ay, 10 günlük, 15 günlük kredi açıyor. Bu açık, istediğiniz zaman kullanabiliyorsunuz belli limit dahilinde. Şimdi buradaki faizler inanılmaz şekilde yükseldi.
Evet.
5,81. Ve bunun enteresan da faizden öte kullanımına bakın. Geçen sene bu kredilerin KMH dediğimiz ya da artı para dediğimiz kredilerin toplamı 56 milyar TL'ydi. Şu an kaç biliyor musunuz? 145,4 milyar TL'ye çıkmış. %142 büyümüş. Bu ne demek biliyor musunuz? İnsanlar, vatandaş borcunu ödeyemiyor.
Evet.
Enflasyonun çok üzerinde bir artış var. Vatandaş borcunu ödeyemiyor. Vatandaşı daha fazla köşeye sıkıştırmamız lazım. Buna göre yeniden kamu kesimi, özellikle maliyenin bir vergi düzenlemesine gitmesi lazım. Bizim ilk başlarda aylar önce söylediğimiz Profesör Bilge Yılmaz'ın da gündeme getiriyor. Son derece doğru. Alt gelir gruplarının temel malların KDV'lerin düşmesi lazım.
Hı hı.
Şu an en büyük gelir KDV ve ÖTV'ler. Onların düşmesi lazım. Gelir gruplarına göre KDV'yi toplaman lazım.
Evet.
Bir süre sonra çünkü bu krediler de patlar. Artık yüzdürülemez hale gelir.
Evet.
Kredi kartları da ödenemez. Yüzdürülemez hale gelir.
Evet. Dün de biraz konuşmuştuk aslında borçların da ne kadar yükseldiğini.
Buradan
Evet.
şimdi buyurun.
Buyurun, buyurun lütfen devam edin.
Ha, Toyota dediniz. Toyota'yı tekrar bir konuşalım.
Evet.
Çünkü o enteresan bir olay.
<chuckles> Toyota, evet, ben de oraya gelmek istiyordum. Türkiye CEO'su şöyle bir açıklama yaptı. Bugün araç varsa hemen alın diyorum. Yakınlarıma bile bunu tavsiye ediyorum. Piyasada %30-35 daralma olabilir diyor. Peki bundan ne anlamalıyız bu cümleden?
Şimdi piyasada şu an otomotiv satışları son derece düştü. Neden düştü? Türkiye'deki gelir dağılımının bozulmasından ve halkın %90'ın iyice fakirleşmesinden dolayı düştü. Çünkü halkın %90'ı toplam milli gelirin %30'unu alabiliyor. Gelir dağılımı öyle bir bozuldu ki artık bir %10'luk kesim var. Herkes oraya hitap edecek. Bu %10'un alttaki %90'ın bunları alabilme şansı yok. Dolayısıyla otomotiv pazarında çok ciddi ciddi bir daralma yaşanacak. Talepte çok ciddi bir daralma yaşanacak. Şu an ikinci el piyasada zaten bu yaşanıyor. O zaman ne olacak? Fiyatların aşağı doğru gelmesi lazım. Daha da gelecek. İkinci el piyasada daha da olacak. Bak buralarda da bataklar yaşanacak. İkinci el özellikle otomobil galerilerinde çok ciddi sıkıntılar yaşanacak. Çünkü yüksek maliyetli araç çok var ellerinde. İnsanlar uzun süreden beri araç alamıyor. Bu durumda otomotiv üreticileri ne yapacak? Üretimi düşürmek zorunda kalacaklar.
Evet.
Üretimi düşecek. Zaten Ankara'nın istediği de bu. Bana göre yanlış. İhracat yapan endüstrilerin desteklenmesi gerekiyor. Ama baktığımız zaman imalat sanayi her ay düzenli olarak 3 aydan beri düzenli olarak imalat sanayindeki üretim miktarı düşüyor. Bu Türkiye için son derece sıkıntılı. Bu fiyatların içeride mal talebinin olmayacağı anlamına geliyor. Bir, bu işsizlik getirir. Yine söylüyorum, fabrikaların üretimine durdurmasını getirir. İşte dün Ege Gübre dedik hatırlarsanız.
Evet.
Ege Gübre düşürdü. Şimdi otomotiv sanayide bu yansıdı ama diğer sanayi, diğer endüstrilere de direkt yansır. Şimdi enflasyon geçici olarak düşürülmüş gibi görülür. Ama üretimdeki daralma enflasyon bir süre sonra fena halde patlatır. Bu büyük sıkıntı. Enflasyon düşmez. Niye düşmez? Senin kamu alacaklarına yaptığın zamlara baktığın zaman %70'lerde. Kendi alacağını artırıyorsun. Peki insanlar ne yapacak? Ya düşünün, savaştaki Ukrayna'nın gıda enflasyonu %2'ye düşmüş ya.
Tam onu söyleyecektim. Savaşta olan bir ülke gerçekten.
Göbeğinde ya. Ama Türkiye'de maalesef işte biz işte halkın güvenmiyor ya, halk güvenmemek de haklı. Yabancılar da güvenmiyor. Haklı. Niye? Çünkü sen hala enflasyon düşecek bir adım yapıyorsun. Gıda enflasyonu sürekli artıyor. Sürekli yürüyor gidiyor gıda enflasyonu. Gıda sürekli pahalı hale geliyor. Ya savaşın göbeğindeki ülke düşürüyor. %23,5'tan. Yılbaşına 23,5'tu gıda enflasyonu Ukrayna'da. Şimdi 2,6'ya inmiş. Biz diyoruz ki tedbir alıyoruz. Ne tedbir alıyoruz ya? Kimse güveni kalmadı. Güvenin kalmadığını şuradan anlatayım size. Bak çok önemli. Bugüne kadar yapılanlar. Önce insanlar kredi açtı. Mayıs seçimlerinden sonra Mayıs'ta, Haziran'da, Temmuz'da, Temmuz sonuna kadar, Ağustos'un ortalarına kadar yabancılar da kredi açtı. Borsaya çok ciddi gelişler oldu. İç borçlanma senetlerine, dış borçlanma senetlerine çok ciddi gelişler oldu. Ne oldu ondan sonra? Tedbirler, orta vadeli programı, bütçe inandırıcı olmayınca şu an her şey aşağı doğru çakıldı.
Evet.
Borsada son bir ayda 463 milyon dolarlık satış var. Hisse senetlerinde. Bu sıcak para gidişi. Kalıcı para zaten yani sıcak paranın kalmadığı yerde kalıcı sermaye hiç gelmez zaten. Mümkün değil. 3 ayda giden para 1,5 milyar dolar. Yılbaşından bu yana giden para 2,5 milyar dolar civarında. Ve bu düşüş ne zaman başlıyor biliyorsunuz? Giden. Asıl gidiş Eylül'den itibaren başlıyor. Eylül'den itibaren füze gibi düşüyor Türkiye'den. Herkes çıkıyor. Ne var ne yok herkes çıkıyor. Şimdi böyle bir ortam nasıl gelecek bir yabancı sermaye, kalıcı sermaye gelebilir mi? Mümkün değil. Sen bir de anayasa krizi çıkarttın. Hukuk da yok. Hukuku da askıya aldın şu an.
Kimse kusura bakmasın ama hukuk yok yani şu an hukuk askıda. Anayasal güvence olmayan bir ülkeye, hukukta güvence olmayan bir ülkeye insanlar niye gelsin?
Kimse gelmez.
Muhtemelen Mehmet
İçeridekiler kaçmaya çalışırken dışarıdakiler neden gelsin?
gelmez tabii canım. Mehmet Şimşek muhtemelen 50 bin kilometre üzerinde yol yaptı ama bedava, hiçbir anlamı yok. Şimdi önümüzdeki hafta sanıyorum New York'a gidiyor. Yatırımcılar buluşma Merkez Bankası yine toplantı olacak. Bence bu bedava gidiyorlar. Hiçbir anlamı yok. Ya hukukun olmayan
Turistik seyahate dönüştü o zaman.
ekonomi yönetenlerin Ankara'da siyasilere baskı yapması. Siz ne yapıyorsunuz kardeşim? Bu anayasayla siz iktidara gelmediniz mi ya? Bu anayasayla milletvekili olmadınız mı? İktidar için muhalefet diye söylüyorum. Peki ne istiyorsunuz anayasadan ya? Niye çıkardınız bu krizi? Bütün dünya kriz yaşarken ikinci bir krizi niye çıkardınız Türkiye'nin başına? Maalesef gelecek günler işte bu nedenlerden dolayı son derece karanlık. Biraz umudumuz vardı, o umut da sıfırlandı şu an. Kimse kusura bakmasın. Geldiğimiz nokta bu.
Peki, bugün de böyle noktalayalım o zaman. Çok teşekkür ediyorum. Yarın görüşmek dileğiyle diyorum.
Rica ederim.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere, hoşçakalın.